Çıktı.
Berk biraz üzgün görüyorsunuz ki. <laughs> Oğlum niye o kadar masumsun lan? Niye oğlum ya? Her hesap da
Gel kanka yeter, ne antrenman yaptın hadi.
Dur oğlum. Mustafa Boran'ın eğitimleri.
<laughs> Okul takımından kalanlar. Evet, evet. Düşseydi iyi olurdu. Düşmedi. Güzel olurdu. Bu havada ıslanabilirdi. Ama buradan aslında geçmenin... He? Gel kanka. Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bugün Berk'le birlikte dışarı çıkacağız. Ve çıktık. Kahve içmeye gideceğiz yüksek ihtimalle. Kahve içmeye gittiğimizde Berk'le bir hesap kimde oynayacağız. Bakalım hesabı kim ödeyecek. Arabadayken ufak bir oyun oynarız. Ondan sonra da kimin ödeyeceğine karar veririz. Siz de videonun buralarındayken bir like atıp abone olursanız seviniriz. Biz de şimdi Berk'le gidelim. Bakalım kahveyi kim ödeyecek, yediğimiz şeyleri, içtiğimiz şeyleri kim ödeyecek, bunun hesabını yapalım. Siz bence Berk öder. Yani Berk ödemesini umut ediyoruz. Berk'in ödemesini istiyoruz. Like atın. Like bombardımanı. Ben ödesem bile Berk'ten parasını alacağız arkadaşlar. Like gelsin ki Berk'ten bütün paraları alabilelim. Hadi çıkalım. Hazırlandık. Şöyle bir gösterelim. Hazırlandık. Kafaya bir de şapka takarız. Sonra dışarı çıkarız. Siz de like atıp abone olsanız çok seviniriz. Hadi çıkalım. Kolpa Berk'i bekliyoruz. Şimdi Berk'in gelişini çekeceğiz. Ama gelmiyor tabi. 5 saat sonra gelir Berk. Biraz kolpadır biliyorsunuz. Şimdi arabanın yanına geldik ama Berk yok piyasada. Şimdi Berk'i bekleyeceğiz. Gelirken alacağız kayda. Hadi bakalım gelsin artık. Arkadaşlar arabaya bindim. Berk'i bekliyorum. Hatta arayalım neredeymiş. Soralım bakalım. Gelmesi reisin biraz uzun sürüyor. 5 dakika iniyordu oysa ki. Ama biraz uzun sürdü. Ama arayalım. Neredesin soralım. Çıktık, Berk'i bekliyoruz. Herhalde hesap edeceğini mi anladı, ne yaptı bilmiyorum. Onu bir konuşalım. Neredeyse gelsin artık. Berk'i mi bekleyeceğiz akşama kadar? Giderken de hesabı. Alo.
Alo.
Neredesin lan?
Geliyorum geliyorum, bir A101'de bir iki dakika işim çıktı, onu halledeceğim.
Sonra eve mi uğrayacaksın yoksa?
Yok yok, uğramayacağım ya, Elif var yanımda, geleceğim oraya.
İyi tamam hadi. Bekliyorum. Araba A101'in önünde zaten.
Tamam hadi.
Hadi. Tabii işi çıkmış. Birazcık bekleyelim. Hemen şurada önümüzde bekliyormuş. Ya duruyormuş yani. Gelsin, ondan sonra hesap edeceğini de anlatacağız. Her şeyi anlatacağız. Bakalım nasıl karşılayacak. Tepkisini daha haberi yok çünkü hiçbir şeyden. Tepkisini merak ediyoruz. Hesap çok fazla gelmez. Ama Berk tatava yapabilir. 1 liraya bile tatava yapabiliyor Berk. O yüzden hiç emin değilim ne olacağından.
Şu anlık Berk'in gelmesini bekliyoruz. Gelsin de artık yola çıkalım yani. Hava zaten soğuk. Bir saattir belki böyle bir şey var mı kardeşim? Bu adam niye böyle? Allah, telefon gidiyordu. Telefon gidiyordu. <laughs> Onu tuttuk son anda. Hadi bakalım gelsin Berk de. Sonra geçeriz. Şu an girdik ama.
Yalan söyleme.
<laughs> Hoş geldin kardeşim.
Olsun.
Ne haber?
Aga yakında tuvalete girdiğimizde video çekeceğim. Vallahi billahi ya.
Oğlum ne yapalım kardeşim ya, dolaşmaya çıkarken seninle video çekmeyelim yani.
Çekelim çekelim. Kafede çekersin oğlum, millet bakar. Abi bizi ünlü birileri falan zannederler belki.
Ünlü değil misin? Sen ünlüsün zaten.
Yok be oğlum hadi.
Nasıl? Tamam, çıkalım mı yola?
Arabayı sür hadi, dondum zaten. Hadi çıkalım.
Tamam, konuşamadım. Harbiden soğuk ama.
Sağ ol.
Hadi arkadaşlar biz çıkıyoruz. Belki hesap kitlemeye gidiyoruz şimdi. Agam öğrendin mi? <laughs>
Para olsa kitle be aga.
Yapacak bir şey yok. Hazırsın artık. Agam araba niye çalışmıyormuş? Onu da sorsana.
Kapadın mı videoyu? Söyle kapadıysan.
Yok, kapatmadım kanka.
Tamam.
Arkadaşlar beklenen ana geldik mi Berk'cim?
Geldik.
Şimdi şöyle
Hangi bekleyen anlama? O an ne olduğunu bilmiyorum ama bekliyordum diyorum.
gelmiştik ama diyelim.
Tamam.
Girerken dedi ki hesap olayları falan olacak kanka, şey olacak.
Ha.
Şöyle arkadaşlar kafeye gittik. Kafeden çıktık.
Berk biraz üzgün görüyorsunuz ki. Oğlum niye o kadar masumsun lan? Niye oğlum ya? Her hesap da bana.
Oysa ki yani niye bu kadar mutsuzsun kanka?
Olsun. %20'sini ödesek ben kötü hissederim.
Ya şöyle kafeye gittik.
Hesap ödemeyi sevmiyorum.
Kafede ne kadar hesap geldi? 38 lira mı 40 lira mı hesap geldi?
Ya olsun, şu fiyatları konuşmayalım. Gerek yok yani. 5-10 liranın 20 liranın hesabı.
Tabii sen ödeseydin kardeşim konuşurdun sanki ha.
3-5 liranın hesabını yapma fani dünyada.
Arkadaşlar 3-5 liranın hesabını diyor. 30 TL bıraktım masaya bak. Cebimde para yokken Berk için kaybettik bir taş kağıt makas. Gel bakayım. Gel gel taş kağıt.
Niye taş kağıt makas yapacağız?
Ben kazanırsam bana 30 lira vereceksin kanka.
Ha bak neyse tamam yapalım.
Ne? O öyle hareketi geliyordu bak.
Tamam.
Hadi 1 1 2 3.
Dur bekle. 1, 2.
Ne? Kanka 30 liramı alacağım, tamam mı? Bu videodan bak, diğer Berk'le videomuzda Berk'ten nakit olarak 30 lira aldığımı göreceksiniz.
Vereceğim vereceğim.
Çünkü hiçbir şey yapmadık, hesap bir anda bana girdi, anlamadım. Bu adam çok fena kolpa oldun ama sen.
Tahtakale'den veririm sana 10 lira 3 tane.
<laughs> Tahta kalem.
Tahtakale'den.
Ha, 10 lira 3 tane, tamam kanka, yani bunu yapalım. Yine neredeyiz sizce? Yine arabada olduğumuzu anladınız da yoldayız. Nereye gidiyoruz kanka? Geziyoruz mu öyle? Bir hesap kilitlenecek yerlere daha mı gideceğiz yoksa?
Bilmiyorum kanka ben. Ben para vermem sana, söyle.
Nasıl vermezsin?
Söyleyeyim mi? Sonra bana gidince oraya kafeye bana deme sonra para yok para yok deyip aynı şey yapma.
Sonra baban arar aşağı mı inersin? İyi tamam, biz şimdi yola çıkıyoruz arkadaşlar. Yağmur da yağıyor, şöyle bir temizleyelim ortalığı. Yola çıkıyoruz, gidiyoruz. Dolaşmaya çıktık. Sizler de abone olup like atarsanız seviniriz.
Çok yağmur yağıyor be.
Aynen yağmur yağıyor. Seninle en son çektiğimiz videoda da galiba çok yağmur vardı ha.
Aynen.
Baksanız arkadaşlar yağmur.
Camda gidiyor böyle.
Biz ne zaman videoya gelince bereket artıyor. Allah.
Maşallah maşallah.
Bereket yağıyor, bereket var maşallah.
Biz çıkıyoruz mu yola? Hadi çıktık. Siz abone olup like atmayı unutmayın. Evet Berk'cim, ne haber?
İyi ol, sen ne haber?
İyi kanka, yürüyüş time herhalde.
Aynen. İznik Gölümüz güzel, canım gölümüzü.
Vlog. Vlog mudur?
Türkiye'nin en büyük dördüncü gölünü. Böyle çekelim.
Coğrafi bilgilerini yine seviyorsun.
Coğrafyam iyi. İyi ya, iyi. Bir şeyler biliyoruz, birkaç bilgi.
İyidir. Bir de sınav arifesi, sınav arifesi demişim. Sınav ertesi.
Sınav arifesi geçti ya.
Sınav ertesi olduğu için hemen bütün bilgiler gitmemiştir diye düşünüyorum.
Yok lan, unuttuk sınav. Gitti şeyler.
Çok da unutmamışsındır ya.
Genel kültür ya. Lan oğlum zeki adamız.
Oo, kuma bak lan. Kumlar yaza yaklaştıkça işte bahar geldi.
Hava soğuk. Ne bağırı geldi lan.
Yine güzel kum oldu.
Şeyim dondu.
Tek biz varız herhalde zaten burada bugün.
Harbiden lan.
<laughs> Ama soğuk diye.
Kan.
Normalde böyle olmaz ha.
Herkes dışarı kafelere gitti.
Normalde bayağı kalabalık olur da bugün. Arkadaşlar öyle bir dolaşıyoruz. Bir şeyler içtik falan işte bugün biliyorsunuz kafeye falan gittik.
Kimse yok lan burada.
Yakınlaşıyoruz böyle.
Eskiden buralar suydu lan. Suydu hep buralar. Aha.
Vallahi şu an görüyorsun değil mi işte? Vay be.
Derya Büyüküncü gibi yüzerdim buralar.
<laughs> Sen yüzücüsün zaten aga.
Oğlum az karşıya geçip gelmedik.
İznik'e bir gittin, ekmek götürdün, geldin değil mi?
Ya.
<laughs> Kanka karşıya geçiş yok bu arada.
Harbiden lan. Nasıl yok?
Şu an ıslak her taraf. Anca oradan oraya falan. Gerçi sen iyi de atlarsın. Uzun hey, deneyeceğim mi lan cidden?
Telefonu tut bak.
Ver kanka bakalım. Arkadaşlar hadi bakalım. Berk Atan atlayışına başlıyor. Berk.
Ayağım da sakat ama yani.
Berk geliyor. Geliyor. Geliyor.
Suyun üstünden atlayacağım. Fazla bir şey bekleme.
Şuradan atlayacak karşıya. Hadi bakalım.
Fazla bir şey bekleme.
Tamam ya, takla atarak atlarsan daha iyi.
Ben normal düz taklatamam.
<laughs> Hadi bakalım. Artık gel kanka, yeter, ne antrenman yaptın hadi.
Dur oğlum. Mustafa Bora'nın eğitimleri. Mustafa Bora.
Okul takımından kalanlar. Evet, evet. Düşseydi iyi olurdu. Düşmedi. Güzel olurdu. Bu havada ıslanabilirdi. Ama buradan aslında geçmenin... He? Gel kanka gel. Bir de oradan bu tarafa atla istiyorsan.
Yok lan dur benim.
<laughs> Arkadaşlar yani biraz kapatalım videoyu. Berk'e şimdi bir sıhhiye çantası bulacağız. <laughs> Kanka yürüyerek geçiliyormuş aslında. <laughs>
Ya video için yaptık, belim gitti ya. Hastane masrafları senden.
Like iste, like iste, like iste.
Like iste valla.
Like.
Hastane masrafları senden, belim çıktı koptu ya yerinden. Vallahi bak hafta ağrıdı.
<laughs> Arkadaşlar biz hastaneye gidiyoruz, hadi bye.
Tutuyorsun yüzüme ya. Salak mısın?
Arkadaşlar Berk kardeşimizle geçirdiğimiz bir günün sonuna geldik mi artık?
Aynen. 24 saat neler yapıyoruz?
O videolar geliyor mu yakında? Onun haberini versen.
Geliyor habercisiyiz. Katıl abonelerine özel.
Arkadaşlar çok yakında çok manyak videolar geliyor. Berk Atan geri döndü mü işler artık?
Artık geri dön.
Onun teminatını verebilir miyiz?
Hayranlarım eğer beni istiyorsa tabii ki de kameradan karşısına tekrar çıkmaya hazırım.
Berk işlere geri döndü.
Hayranlarıma bağlı.
Burada belirtiyor. Siz like atın, yorum atın Berk istiyorsanız da değil mi? Hocam belirtsinler.
Hani bana DM'den yazabilirler istiyorlarsa hayranlarım.
Instagram'ını bırakalım mı o zaman?
Bırak.
Tamam, açıklamaya, videoya bir yere bırakacağız Berk'in Instagram hesabını.
Kızlar söylerse erkeklere bakmam haberiniz olsun, boşuna yazmayın.
Kanka sen
Lan bir şey yok oğlum burada.
Tamam neyse. İşte yani yeni videolar yolda. Berk'le <laughs> videolar geliyor. Rahat kalın. Güzel içerikler, güzel konseptler her zaman sizler için çalışıyoruz.
Bak bak ekmek koymuşlar. Ya zorluk.
Öyle deme, öyle deme.
Ekmek koyulur mu ya? Lütfen ekmeklerimizi israf etmeyelim. Lütfen. Bak Allah çarpar. Ülkece.
Arkadaşlar görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Berk'le biz şimdi burada düzeltilmesi gereken şeyler var. Onları düzelteceğiz. Hadi bay.
Sedat abi kanın anasını bulmak lazım.
Haber aga?
Emre kardeşim hoş geldin.
Hey.
Şuradan bir daha yürü de bir geldiğin gibi olsun. Öyle kanka vlog çektik Berk'le ya. Vlog da denmez de öyle turladık.
Yani ben konuşuyorum onlar dinliyor <laughs> öyle olay ya.
Sen ne yapıyorsun aga?
Social distance aga.
Aga bir like abone iste de kapayalım o zaman. Çok sanki istekli görmedim seni.
Emre katıl abonelerinden
Hava biraz kapalı ya ondan.
Aman abone kapalı oldu.
biri ya.
Emre Çakır adam ya.
VIP
Kanalımızın VIP üyesi harbiden.
Eski YouTube'çulardan kim kaldı ya?
Şöyle Berk getir kalbi tamamla da Emre'yi kalp.
Şunu alalım lan. Ha. Of be, aldılar o pozu. Sen kalp yaparsın.
Zaten ya.
Oo. Tamam aga artık kapıyorum. Tamam. <laughs>
Kapatınca da empati.
Kapat aga.
Okul takımından kalanlar. Evet. Evet.